Evet, cümleten selamlar arkadaşlar. Şöyle kümesimizde güvercinlerden başlayalım son duruma. Görüyorsunuz. Bir tane ön tepeli full paça. Bir tane altta ayna kuyruk yavrumuz. Gel bakayım. Görüyorsunuz. Güvercin sever arkadaşlar. Videonun bu kısmı size gelsin. Annesi babası. Bunların annesi babası da bir gök, bir Arap. Bir tane daha yumurta var. Tabii ben bugün size ne göstereceğim arkadaşlar? Kümesin buraya bir tane delik açtım. İki kümes arasına. Neden? Çünkü evet oğlum. Çünkü arkadaşlar ben bir 10 gün şehir dışına çıkacağım. Şehir dışına çıkacağım için de hayvanlara arkadaşlarım bakacak. Salma gibi yaptım. Sebebi ise şu. Dedim en azından oraya da dedim yemi suyu doldururuz. Arkadaşlarım gelip giderken onunla ilgilenip ona bakacaklar. Hemen şöyle geçelim. Kümesimizde astroloplarımız içeride yatıyor. Akıllılar tabi. Şöyle yumurtalarımız iki tane burada. Hay maşallah. Arkadaşlar. <clears throat> Sabah kümese geldim. Kurk var sanıyordum. Burada yatanın bir tanesi aşırı derecede kızıyordu bana. Dedim galiba gurk olmuş. Çünkü kaç gündür guk guk ediyor. Belki de yatacak. Şu an yatmasını istemiyorum. Ben izine gitmeden önce yatıracağım. Geldiğimde en azından vakit geçmiş olur. Büyük ihtimal yatırırsam da bu son yumurtaların neredeyse hepsini koymuş olurum. 2, 4, 6, 8, 10. 4 tane de ispençlerim var. 12 adet yumurta. Tabi bundan eksiltiriz ederiz. İspençlerle bir atıp yatırmayı düşünüyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Biliyorum video çekemiyorum uzun zamandır. Özellikle uzun videolar. Yakında inşallah izinden dönüşte bomba gibi tekrar başlıyoruz. Makinamızı çalıştırıyoruz. Sezona bangır bangır devam.